Hmm, Herkese merhaba arkadaşlar. Hmm, Ben Semih. Bugün sizlerle e, bir bilgi videosuyla karşınızdayız. Hmm, Bugün sizlere e, proxy sunucusuna bağlanamıyor Google Chrome'daki bu hatanın çözümünü göstereceğim. E, hemen Google Chrome'umuzu açalım. Burada bir şey çıkacak. İşte e, bende şu an çıkmıyor. Proxy sunucusuna bağlanamadı diye bir şey. Buradan üç nokta var, üç çizgi var burada gördüğünüz gibi. Ee, şimdi buna basıyorsunuz. Buradan ayarlar diyorsunuz. Azıcık aşağı iniyorsunuz. Gelişmiş ayarları göster var. Ona tıklıyorsunuz. Azıcık aşağı indiğinizde hmm, e, aşağıda A proxy ayarlarını değiştir var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan e, yerel ağ ayarlarına tıklıyorsunuz. E, bu ara sunucu yerel alanınızı bölge sunucu ayarlar çevresi işte o orada bir tık olacak sizde. O tıkı kaldıracaksınız. Tamam diyeceksiniz. Sonra da Google Chrome'a girdiğinizde hatanız düzelmiş olacak. Evet arkadaşlar. Ee, bu kadar. Oluyor böyle yapınca. Bende de olmuştu. Kendi beynimle çözümü ürettim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.